Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişim. Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme, soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa her işte bir hayır, güzelim bu geceyi benim için ayır. Bize gel yakından tanı.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hem derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişim.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme, soğuyor. Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişim. Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın. Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişim. Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca.
Bunu al yeni gönder.
Brr, kardeşim helikopter, pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter, pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Lan şirketim giydiriyordu doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter, pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Doları Nike'tan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter, pat pat.
Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.